Bana Anlat kanalından herkese merhabalar. Uzunca zamandır hazırlayacağım, bir türlü hazırlayamadım, elim değmedi. Fakat hala irtibatta olduğum kişiler var. Onlardan haberler alıyorum. Özel olanları bana kalsın fakat bazılarını sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak yayınlanan programı Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında çıkan Dilek Albayrak ve eşi Bahattin Albayrak'la ilgili o bölümleri tekrar tekrar seyrettim. Yayınların tekrarında insanların aklına takılan, o an için anlatılanların şokuyla fark edemediği fakat sonrasında ve tekrar sonrasında olayların sunum şeklini, artık bugün sunum şeklini bir kenara bırakarak olayların onlar da belki de ilk duyduklarında çok etkilenmişlerdir diye iyi niyetle yaklaşarak devam etmek istediğim bir şey var. Dilek Albayrak'ın dilinin sürçtüğü ya da gerçekten bunu söylemek istediğiyle ilgili bir sohbet içerisine girdim bir arkadaşımla ve bu konuyu çok yakından takip eden, hatta Dilek Albayrak'a ulaşmaya çalışan bir arkadaşımla. Kendisi köyde de görüşmüş, bir röportaj yapmış. Şimdi Dilek Albayrak'ın öncelikli programa çıktığında asla yadsınamayacak bir çürüğü var suratında. Bir çürüğü var. Şurasında, şurasında ve gözünün şöyle alt tarafında. Dikkat ettiniz hepiniz. Ve sunucu da bunu görerek, dikkatinden kaçmayarak soruyor. Diyor ki çenenin altındaki o yüzündeki çürük nedir diyor. Onlar da diyorlar ki biz buraya gelmeden önce Kapadokya'da geziyorduk ve düştük. Kayalardan yuvarlandık diyorlar. Yani yüksekten düştük. Hatta Bahattin kalkıyor ve kendi sırtındaki çürükleri, morlukları gösteriyor. Yani biri yüzüstü, biri sırt üstü düşüyor. Bu düşmenin etkisiyle de Dilek'in suratı sadece çürüyor. Şimdi bana anlatan doktor arkadaşıma, tabii ki ben de bir çocuk annesi olarak bir çocuğun nereden düştüğünü hemen hemen anlarım. Halıya mı düştü, taşa mı düştü, mermer bir zemine mi düştü ya da tırtıklı bir yüzeye mi düştü, ona arkadaşı mı vurdu, orada bir tırnak izi mi var, hepimiz anlarız. Anne olunca anlıyorsun. Hoş olmasan da anlarsın bu durumda. Bu durum çok net, çok bariz bir durum. Kesinlikle Dilek Albayrak'ın eğer kayalardan ya da sokak ortamında, işte dağ taş ortamında düştüğünde şurasında bir çizilme, yolunma ve kabuk durumu gerçekleşir. Kanamanın oluşturduğu o sert kabuk durumu gerçekleşir ki yüzünde Gerçekten yumuşak bir cisimle aldığı darbeye dayalı bir çürük var. Yakınlaştırarak da sizinle paylaşmak istiyorum bu çürüğü. Bu çürük kesinlikle söyledikleri gibi düşerek olmaz. Ve bu düşmenin hikayesini sanki de hemen yazmış gibi birbirlerini tasdikler. Aa bakın bakın evet düşüyorduk ya ölüyorduk falan gibi anlatarak bunu Kapadokya hikayesiyle bu olay Kapadokya'da yaşanmış olabilir ama Kapadokya'da kayalardan düşmek üzerine yaşanmış bir hikaye olmadığı belli. Buna oradaki sayın, ben bu psikiyatrla psikolog arasında farkı bilmiyorum. Böyle yazarsanız biri ilaç yazıyor, biri yazamıyor, biri dinliyor. Öyle bir şey olması lazım. Oradaki hanımefendinin kalkıp bakıp dilinde ısırmış mı bakayım deyip evet dilini de ısırmış yani düşmüş deyip yerine oturması da çok enteresan gerçekten. Çünkü biriyle karşılıklı kavga esnasındaysan ve sen ona artık bağırıyorsan, konuşuyorsan ve dilin oynuyorsa tabii ki dişlerinin arasında bu sohbeti ya da bu bağırışı yaparken birden gelen bir yumrukla ya da belki bir tokatla, bilmiyorum o haline getirir, yumruk getirir benim bildiğim kadarıyla. Bir yumrukla dilini de ısırmış olabilirsin bu sohbetin esnasında ya da bu kavgan esnasında aldıysan bu darbeyi, sonrasında gözünün önüne de gelmiş. Ve burada ikinci insanı bu kadar tedirgin eden aslında her türlü Bahattin'e teslim olup programda hatta utanması gereken sen değilsin, arkana yaslan, dik dur bakayım dediklerinde o kadar pohpohlanmış bir eş var ki Bahattin o kadar pohpohlanıyor ki bu aslında Dilek'e söylenmiş olmasına rağmen Bahattin de arkasına yaslanıyor ve ellerini bağlıyor. Yani evet diyor, ben de gurur duymalıyım, dik durmalıyım, benim utanacak bir şeyim yok diye arkasına yaslanıyor. Bu hareketi ikisi aynı anda yapıyorlar. Hem Bahattin hem Dilek. Aslında burada bu sözü Dilek'e söylediklerini düşünmek istiyorum. Evet, utanması gereken Dilek değil. Bugün burada konuştuğumuz ve detaylara, çelişkilere yer verdiğimiz durumda da benim eleştirdiğim, benim hakkında söylemlerde bulunduğum kişi yine Dilek Albayrak değil. Bunu söylemek istiyorum. Dilek benim gözümde hala yaralı bir kuş, yaralı bir çocuk. 17 yaşında nasıl bir olayın içerisinde olduğunu hala bilmiyoruz. Bir muamma ama şunu artık biliyorum ki, artık milyon kez izlediğim bu programda, danışa sonra izlediğim bu programda biliyorum ki Dilek anlatmak istediklerini anlatamadı. Yani söyledikleriyle vücut hareketleri, yaptıklarıyla vücut hareketleri birbirini tutmuyor. Dilek'in anlatmak istediği fakat anlatamadığı bir acısı, bir derdi var.
Dilek yaralı. Herkesin Dilek'in bir kurguyu anlattığını söyleyip aslında ona inanmama yolunu seçtiklerini görüyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dilek evet bir kurguyu anlatıyor. Ona anlatılan, ona ezberletilen bir şeyi anlatıyor. Ama Dilek gerçekten hem vücut diliyle hem beden diliyle hem göz bebekleriyle, göz bebekleriyle ilgili de bir şey söylemişsiniz, onu da söyleyeceğim. O büyüklükler, o kadar büyümesi falan maddeyle ilgili bir şey. Bunu ilk defa duyuyorum. Gerçeklik payını bilmiyorum. Sadece yazdığınız için söylüyorum. Bunu böyle söyleyeyim. Bana göre göz bebeklerinden, yüzünden yaşadığı acıyı hissedebiliyorum, anlayabiliyorum. Sonrasında cımbızla kelime kelime seçtiğim sözler arasından bana gönderilen bir resim var. Ailesi tarafından, halası tarafından. Bir bebek fotoğrafı paylaşmama gerek yok. Çünkü ben de bu Dilek'miş gerçekten bakayım, aynı Dilek diyemem. Şöyle izah edebilirim ama Dilek diyordu ya, ben evlatlık da olabilirim. Çünkü benim buramda bir ameliyat izim var. Ve işte şuralarımda falan diyor. Ben evlatlık olabilirim. Bu bende hep vardı falan diyor. Bu hikayenin kesinlikle yalan olduğunu, hastanede, fakültede halasının da başında beklediği bir ameliyat geçirdiğini, hastalığını hatta söylediler ama ben adını hatırlayamıyorum. Evlatlık olamayacağını, çünkü bebekliklerini birlikte geçirdiklerini, hemen bakacağım. Ve kendi çocuğuyla birlikte Dilek'in de bir fotoğrafı olduğunu bana gönderdi. Dilek dedi bebeklik fotoğrafım yok, benim hiçbir şeyim yok diyor ama dedi halası olarak bende bile bir bebeklik fotoğrafı var. Burada evet bu Dilek'e çok benziyor ama tabii ki bu bebek, yani hani bir bebek. Eski de bir fotoğraf, yaşta tutuyor. Mavi güzel bir takımı var üzerinde. Böyle havlu gibi, polar gibi mavi güzel bir takımı var. Hatta şöyle söyleyeyim. Benim erkek kardeşimin de buna benzer havlu bir pijama takımı vardı. Öyle söyleyeyim. Bunlar böyle şöyle yüzlerini kapatayım. Bunlar böyle küçücük iki tane, şöyle yan tutunca küçük iki tane bebek, bebecik gördünüz değil mi? Mavili olanın Dilek olduğunu söyledi halası. Kesinlikle bu Dilek'in küçüklüğüdür. Kendisi diyor ya, ben evlatlığım, bir kare fotoğrafım bile yok. Bunun ispatı budur. Yani siz bilirsiniz. İsterseniz yayınlayın dedi. Ama ben bebekleri paylaşmak istemiyorum. Onun Dilek olduğunu da halasının iddiasıyla paylaşıyorum. Evet, kaçıncıya geldim? Ben saymadım ama yüzündeki çürüğün düşmeyle olmayacağı benim için Görüştüğüm arkadaşımın tecrübesine güvenerek, kendisi doktor, ben de bir anne olarak yüzündeki çürüğün yumuşak bir cisimle sert bir darbeyle aldığı, yani insan eliyle olabileceğini düşündüğüm bir çürük olduğunu, kesinlikle düşmeye, kayalardan böyle hani düştüğünde patlar, yarılır, çizilir, yolunur ve kabuk tutar, öyle bir düşme olmadığını, buna doktorun da böyle yakından bakıp inanmasını çok anormal bulduğunu söylediği için bunu paylaşmak istedim. İkincisi de yine Dilek'in anlatımlarından yola çıkarak, yani bak bu ben ameliyatımı bile bilmiyorum, burada bir ameliyat izim var falan değil mi? Halası başında refakatçi beklemiş. Böyle bir ciddi bir hastalık geçirmiş. Gerçekten adını ne kadar biliyordum şu an unuttum. G ile başlayan bir hastalık ve ciddi bir rahatsızlık. Nadir görülen bir rahatsızlık. Onu geçirmiş. Yani ölümlerden dönmüş çocukluğunda, öyle söyleyeyim. Bunu bilen, anlatan yine kendi öz halası ve söylediklerine göre Dilek'in bir çocukluk fotoğrafı bile olmadığını, evlatlık olabileceğini söylemelerine karşın halasıyla, kuzeniyle birlikte bir bebeklik fotoğrafı geldi. Şimdi gelelim Bahattin'in anlattıklarına. Bence bizim konumuz Bahattin olmalı. Bence bizim konumuz Dilek'in annesi, babası ve erkek kardeşi olmalı. Neden biliyor musunuz? İddialar her iki taraflı da düşünüldüğünde Bahattin yalan söylüyorsa eğer, tehlike arz eden kişi Bahattin. Eğer Bahattin doğru söylüyorsa tehlike arz eden kişi aile ise eğer, Bahattin'in şu sözüne gelin birlikte bakalım. Bahattin burada diyor ki ben 1,5 yıldır bu konuyu araştırıyorum. Bunlara diyor oyunlar, tuzaklar kurdum diyor. Öncelikli olarak şöyle bir sahne düşünün. Bir sahne düşünün. Eşiniz, Allah göstermesin, eşinizle bir geceyi gerçeklere adıyorsunuz. Sadece gerçeklere oturuyorsunuz ve diyorsunuz ki ben 13 yaşımdan beri ailemdeki erkekler tarafından istismara uğruyorum. Benim başıma gelmedik kalmadı. Ben çok acı, ağır şeyler yaşıyorum. Bana bunu yapan işte şu, bu, köydeki bu, şu ve annem buna göz yumuyor, ailem göz yummakla kalmıyor, sapkın bir şekilde bu olaya iştirak ediyor. Hepimiz aynı odada bunları yaşıyoruz. Kız kardeşim de bunları yaşıyor, kız kardeşime de bunları yapıyorlar dediğin gece şöyle sonuçlanır normal insanlar tarafından. Gerçek etten kemikten insan bu hikayeyi yaşarsa şöyle yapar. Pijamasını çıkartır, üstüne herhalde bir montunu, bir eşofmanını giyer. Gecenin bir yarısı karakola gider ve burada anlat der ve bu davayı başlatıyorum. Önce şikayetçi olur, sonrasında mahkeme, mahkeme artık hak adalet, ondan sonrası biz tabii ki <laughs> Twitter'da hashtag mi açarız? Artık kendimizi mi paralarız? Yani Buradan sonrası zaten içler acısı bir durum da hani yerini buluyor, bulmuyor, bulmuş gibi oluyor, bulamıyor. Adalet bir türlü yerini bulamıyor. Bazen buluyor ama geç oluyor. Bazen bulmuş gibi oluyor, bazen muş gibi oluyor ama olmuyor. Bunu sonra konuşuruz. Ama o gece, o gün kıyametin sizin evde koptuğu gündür. Küçük kıyametin yaşandığı gündür. Böyle bir şey hayal bile edemezsiniz ve eşinizin önüne geçip doğruları söylediğinizde normal bir insanın tepkisi 1,5 yıl boyunca bu anlatılanların doğru mu değil mi olduğunu kollamak, kayınvalideye, küçük baldıza, işte kayınçoya tuzaklar kurmak, onların peşinden gitmek olmaz. Hemen anında gider şikayet edersiniz karınızın. Hiç tanımıyorsam bile bu insanın hakkını aramak için gider peşine düşersiniz. Şimdi 5 Nisan günü çok önemli bir gün. 5 Nisan'da Dilek'in annesi ve kız kardeşi Bahattin hakkında şikayette bulunuyorlar. Taciz ve istismar şikayetinde bulunuyorlar. Bunun ardından 2 gün sonra Bahattin bu iddiaları gün be gün arttırarak, ilk gittiklerinde bu kadar olmadığı söyleniyor. Sonrasındaki ifadelerde artık bu şekline, en sonki haline programda geldiği söyleniyor. Programda. Bu haline artık onlar da izliyorlardı, onlar da sapkınca katılıyorlardı haline Didem Arslan Yılmaz programında bu hale sokulduğunu söylüyorlar. Bunlar iddialardır fakat bir de gerçekler var. Gerçek şu ki Bahattin Albayrak eşinin kendisine bu itirafı, bu gerçekliği oturup anlattığı dakika eşinin elinden tutup işte bu vicdansızlara, bu insan olmayan yaratıklara gününü göstermek, hakkını aramak, adaleti aramak için yola çıktı mı? Hayır, 1,5 sene beklediğini söylüyor. Ne zaman yola çıkıyor? 5 Nisan'da kayınvalidesi ve baldızı kendisinden şikayetçi olduktan 2 gün sonra o da onlardan karşı dava gibi dava açarak şikayetçi oluyor ve bu iddiaları sunuyor. Daha sonrasında Bahattin'in evine baskın yapılıyor da arama yapılıyor, bilmiyorum bu hikayeyi. Ve Bahattin'in evinde köylülerin iddiasıdır ki Olay TV'de röportajı da var, açar bakarsınız. Diyor ki Bahattin'in evinde uyuşturucu madde, silah ve bir de cinsel içerikli şişme bebek bulunduğunu söylüyorlar. Bunu valiliğin açıklamasında da okudum, var. Peki Bahattin 1,5 sene neyi kovaladı, neyi bekledi? 1,5 sene önce anlatılan kişi, bunları anlatan kişi 15,5 yaşındaydı. 16 bile değil.
15,5 yaşındaki bu kız çocuğunun ağzından vahşeti dinledikten sonra Bahattin Albayrak ne yaptı? Ne yaptı? Ve bir olay daha. Bence Bahattin Albayrak'ın gülümsemesine sadece takılan ben değilimdir herhalde. Bahattin Albayrak gülüyor. Daha ne hikayeler var size anlatacağım diyor. Bekleyin, daha ne hikayeler var göreceksiniz diyor. Bu pembe dizi değil. Sen yeterince beklemedin mi Bahattin? 1,5 yıl neyi kovaladın, neyi yakalamaya çalıştın? Diyor ya, ses kaydı aldım. İşte yazışmalarımız var, görüntülerimiz var. Bununla ilgili köylünün bir iddiası var. Eğer bunlar gerçek ise Bahattin bunları kayınvalidesine ve baldızına madde içirerek yaptırtmıştır iddiası var. İddiaya karşılık iddia. Bahattin'in sözüne karşılık suçladığı karşı tarafın sözü. Neye inanacaksınız? Ben sadece doğrulara inanıyorum. Dilek Albayrak tek bir doğru, tek bir gerçeği söylüyor. Kimin ne yaptığı, yani kimin ne yaptığı bundan sonrası devletin işi ama Dilek Albayrak gerçekten çok acı çekiyor. Gerçekten çok acı çekiyor. Ve bugün söylediği söze gelmek istiyorum. O gün söylediği, en son paylaştığı video. Lütfen, lütfen bunları yayından kaldırın diyor. Ve herkes onun dilinin sürçtüğünü düşünmüş. Herkes onun dilinin sürçtüğünü düşünmüş. Yani yayın yasağını kaldırın, ben programa çıkayım diyor zannetmiş. Ben de dahil. Ama ilk dinlediğimde aa dedim, programı kaldırtmak istiyor. Didem Arslan Yılmaz'la herhalde ekibiyle bir ya da kendisiyle bir ters düştüler diye dinledim ilk dinlediğimde. Sonra ben de yalvar yakar ben çocuğumu görmek istiyorum falan deyince dedim ki evet, herhalde dili sürçtü. Instagram'dan canlı olmayan bir yayın yapıyorsunuz ve diliniz mi sürçüyor? O zaman siler, dilinizin sürçmediğini yayınlarsınız. Bu kız diyor ki bu programı yayından kaldırın. Yani ailemi, annemi, babamı, kardeşimi, köylüyü daha fazla zan altında bırakmayalım mı demek istiyor? Yoksa sizce dili mi sürçtü? Tek bir gerçek var söylediğim gibi Dilek Albayrak'la ilgili kesinlikle ve kesinlikle acı çekiyor ve acı çektiği söylemlerine bakarsanız sadece orada bunca söylemin arasında benim anladığım şu: Dilek Albayrak gerçekten çok acı çekiyor. Kim tarafından derseniz Suçlanan iki tarafta şu dakikaya kadar masum değil ki. 15 yaşındaki kızını Bahattin'le evlendiren ailenin hiçbir şey yapmasa bile masum olabileceğini nasıl düşünebilirsiniz ya? 15 yaşındaki bir kızla ilişkiye giren ve onu hamile bırakan Bahattin'in hiçbir şey yapmamış olsa dahi masum olduğunu nasıl düşünebilirsiniz? Bu hikayenin içinde yüzü gözü çürük içinde kalan, evladından ayrılan, saçları kesilen, zavallı ve kurtarılmayı bekleyen bir tek kişi var. O da Dilek Albayrak. Anlattığı kadarıyla ya da anlatamadığı kadarıyla kendini ifade etmeye çalışıyor. Dilek'in sesini duyurmak istiyorum. Öncelikli olarak 15 yaşında onunla birlikte olan, şu an kocası olmuş bu kişinin 15 yaşında Türk televizyonlarında çıkıp ben 15 yaşındayken onunla birlikte oldum dedikten sonra şimdi yapılması gereken bir hamle varsa televizyonda canlı yayında Bahattin Albayrak'ın 15 yaşında ailesinin zoruyla falan diyor ama işte yerseniz yani 15 yaşında bu kızla birlikte olduğunu söylemesi, itiraf etmesi üzerine harekete geçilip bir şeyler yapılmalı. Sonrasında kızın yüzündeki çürüklerden, saçının kesildiğini kendisinin itiraf etmesinden bunun bir şiddet olduğunu artık bir zahmet kabul edilip bu kızın eşi Bahattin Albayrak'tan ayrı bir hep söylüyorum da yani bu bizde bilmiyorum yani ne kadar karşılığını buluyor. Rehabilite edilmesi ve dinlenilmesi, uzmanlar tarafından dinlenilmesi lazım. Uzmanlar derken programdaki uzmanlardan bahsetmiyorum yani. Gerçekten çok can sıkıcı ve böyle iç yakan bir konu. Benim Dilek Albayrak'la ilgili düşüncelerim acı çektiğini %100 inanarak, fakat kim tarafından acı çekildiği, çektirildiği konusunda şüpheleri olarak devam edecek. Bu konuda koskoca Türkiye'de Allah rızası için birisi şu kızın sesini duyup da doğruları, gerçekleri ortaya çıkartamıyor mu? Yok mu böyle bir baba yiğit? Anlamış değilim yani. Kendinize iyi bakın diyorum. Düşüncelerinizi bekliyorum yorumlara. Hoşçakalın.